Taş ve ahşap ustaları artık hayattaki son nesilleriyle devam etse de Talas Belediyesi ve Kayseri Üniversitesi işbirliğinde Zincirdere'de bulunan TAREM eğitim alanında taş ve ahşap ustaları yetiştirilmeye devam ediyor.
Burası Kayseri Üniversitemiz ve Talas Belediye'mizin ortaklaşa açmış olduğu bir eğitim merkezi. Burada taş ve ahşap üzerine, restorasyon üzerine eğitim veriyoruz. Taş restorasyonu ve ahşap restorasyonu üzerine eğitim veriyoruz. Buraya kayıt olma Kayseri Üniversitesi üzerinden yapılıyor. Kayıtları Kayseri Üniversitesi alıyor. Cüzi bir miktar üç yüz elli T L gibi bir ücret ödüyorsunuz sadece. Ve bunun yanında yirmi bir hafta toplam altı yüz saat haftanın beş günü burada yaklaşık altı saat ders alıyorsunuz. Bu iki kol üzerine eğitim alıyorsunuz. Kayseri Üniversitemizin internet sitesinde TAREM adı altında bir sayfa açtık bu eğitime başladıktan sonra. Buradan giriş yapıp nasıl eğitim, nasıl başvuru yapıldığını, gerekli evrakları buradan görebiliyorlar. Dediğim gibi cüzi bir ücret ödeniyor. Onun dışında yine Talas Belediye'mizde de irtibat kurabilirler. Sosyal medya hesabımız var TAREM adı altında. Sosyal medya hesaplarından da bize ulaşabilirler. Haftanın, hafta içi beş gün sabah dokuz ile akşam dört arasında burada eğitim devam ediyor. E, kesintisiz olarak biz Şubat ayında açtık burayı. Yaklaşık neredeyse bir yıl olacak. Bir yıl boyunca hiç ara vermeden devam ediyoruz. Şu an üçüncü dönem e, kursiyerlerimiz devam ediyor. Üç dönemdir sertifika veriyoruz. E, yaklaşık yirmi kişiye yakın burada e, kursiyerimize sertifika verdik.
Burada taşla ilgili aklınıza gelebilen her bir şeyi yapıyoruz. Yani işleme de yapıyoruz, restorasyon da yapıyoruz, kemer de yapıyoruz, taş da yapıyoruz. Eski bir yıkık binaların devzlerini yapıyoruz. Taşla ilgili aklınıza ne geliyorsa yapıyoruz burada. İlgi biraz az olmakla birlikte biraz var ama taşa ilgi biraz az. Yani biz isteriz ki taşla ilgi bol olsun. Yani emeklerimize değsin. Bu işi öldürmeyelim. Devam ettirelim. Bizim derdimiz o. Zaten bu meslek bizim ecdat mesleğimiz. Dedelerimiz, babalarımız hepsi ve hepsi silme taşçı. Onlara özentiden biz buralara kadar geldik. Biz de bir takım insanlara bir şeyler anlatmaya, öğretmeye çalışıyoruz. Dilimizin döndüğü kadarıyla. Bir şeylerin peşindeyiz yani. Burada taşla ilgili ne istiyorsanız yapıyoruz. Yapmadığımız bir şey yok. İmalatından işlemesine, kayayı düzeltmesine, ocaktan gelen taşı bu hale getirmesine kadar burada hepsini yapıyoruz.
Buradaki etkinliklerimiz, şimdi kursiyer arkadaşlarımıza öncelikle ahşabı tanıtıyoruz. Ahşabın çeşitleri biliyorsunuz, e, bayağı bir çeşitlerimiz var. Ondan sonra model çizme, ahşap üzerinde oyma yapmayı şu anda ilk aşamada bunları yapıyoruz. Çok memnunuz. Yani Allah razı olsun, arkadaşlarımız hevesli, bayağı bir gayret içerisindeler. E, verdiğimiz işi bayağı bir uğraşla da olsa yapıyorlar, beceriyorlar.